Selam, bir videoda hoş geldiniz. Bugünün videosu birazcık utanç duyduğum bir konu olacak. O da kitaplığımda 3 yıldır duran ve okumayı bekleyen kitaplarım. Yani resmen yanımda şu an bir 10 tane falan kitap var ve bu 10 kitap 3 yıldır okumayı bekliyor. 3 yıl, hani 3 yıl nedir ya hani? <laughs> Hiç ne siz sorun ne ben cevap vereyim neden bu kitaplar 3 yıldır kitaplığımda bekliyor diye. Size bu kitapları göstermek istedim. Çünkü ve aynı zamanda sizce ilk önce hangisini okuyayım yorumlara yazmanızı istiyorum. Hani artık bu kitapları okumam lazım. Artık okunması lazım. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum ki kendime gaz vereyim. Hani artık bu kitapları okuyayım. Amacım bu. <laughs> Bu videonun amacı bu. Birkaç fantastik ve çoğunlukla da genellikle benim kanalımda görmeye alışık olmadığınız türde kitaplar olacak. Çünkü bu kitapların bu kadar uzun zamandır beklemesinin en büyük nedeni, yani bazılarının artık o türü çok fazla okumuyor olmam. Yani eskiden her türden okuyorken son 1,5 yıldır en sevdiğim türün ve okurken en çok keyif aldığım türün fantastik ve romantik olduğunu fark ettim. Bu yüzden hep bu iki türde kitaplar okuyorum. Çünkü beni en çok mutlu eden tür bu iki tür. Ama bundan öncesinde yani en sevdiğim türü ben çözene kadar <laughs> kendim her türde okuyordum. Ve bu yüzden bu kitaplar da o zamanlardan kalma. Yani 3 yıldan önce kalma. Ama <laughs> yani okumak istiyorum çünkü hala ilgimi çekiyorlar. Sadece türü artık o kadar çok ilgimi çekmiyor ama konusu hala ilgimi çekiyor. Bu yüzden okuyacağım hepsini. Bu kitapların artık beklemelerinin sonu geldi. Bu videoda altta yorum yazmanızı istiyorum. Hani bence önce bu kitabı oku ya da bence önce bu kitabı oku diye. Ben de o kitapları okuyayım. Yani gaza geleyim. Daha önce göstereceğim kitapların hiçbirini okumuş olmak zorunda değilsiniz. Sadece ilginizi de çekebilir. Konusu ilginizi çekmiş olabilir. Hani yorumlara yazın ki ben gaza geleyim ve artık bu kitapları okuyayım. Başlıyorum. Şimdi ilk önce gerçekten çok merak ettiğim ve hep acaba şu an okuduğum kitap bittikten sonra bunu mu okusam diye düşünüp sonra asla okumadığım bir kitap göstereceğim. O da Önceki Kız. Zamanında bunu kitap fuarından, yani en son gittiğim kitap fuarından ta 3 yıl önce, kitap fuarları hala varken, ki bu yıl yeniden geldiler ama benim yani İzmir'e hala gelmedi kitap fuarları. Belki İzmir'de kitap fuarı olursa bu yıl kesinlikle katılacağım. Çünkü çok özledim. Neyse, <laughs> konunun dışına çıktım. 3 yıl önce kitap fuarından 10 liraya aldığım bir kitap bu. Çok uygun olduğu için almıştım ve aynı zamanda kapağı, işte konusu falan çok ilgimi çekmişti. Gizem gerilim kitabı bildiğim kadarıyla. Üzerine şey yazıyor. Senin olan her şey bir zamanlar onundu. Yani çok ilginç geldi. Sanırım bir ev var ve hani biri buraya taşınıyor ama bu evin bir önceki sahibine bir şeyler olmuş anladığım kadarıyla.
Gerçekten aşırı aşırı merak ettiğim bir kitap ama nedense asla elime almadım. Çünkü dediğim gibi türü çok okuduğum bir tür değil. Ama konusu deli merak ettiğim bir konusu var. Kapağı beni aşırı çekiyor. Bu yüzden en yakın zamanda okumam lazım. 3 yıldır beklettim yani, artık okumam lazım. Bu kadar merak ettiğim halde dediğim gibi hep diyorum ki acaba sıradaki kitabım bu mu olsa? Sonra başka bir fantastik kitapla kesişiyorum ve diyorum ki sıradaki kitabım sensin aslan. <laughs> Bu yüzden bu kitap asla sıra gelmedi ama gelecek. Bu yıl kesinlikle bu kitabı okumak istiyorum artık. Şimdi yine dediğim gibi konusu çok ilgimi çeken ama sonradan sevip sevmeyeceğime emin olamadığım bir kitap göstereceğim. O da Güç. Bu kitabın konusu çok çok ilgimi çekmişti ve aynı zamanda bu bildiğim kadarıyla feminist bir roman. Yani ana şey feminizm. Yanlış da biliyor olabilirim yani. O yüzden ilgimi çekmişti. Çünkü Baileys'in Women's Prize for Fiction ödülünü falan kazanmış. Bunun konusu da şu. Ne dünyamız yani ataerkil değil de anaerkil olsaydı. Yani ne güç kadınlarda olsaydı diyerekten bir distopya bildiğim kadarıyla bu kitap. Ya güç kadınların elinde olsaydı. Aynen. Konusu bu. Ve bu yüzden çok çok ilgimi çekti. Hani her ne kadar hiç kimsede yorumunu görmesem de böyle bir düşünce ve hani bu kitapta neler olabileceği, konunun nasıl işlenmiş olabileceği çok ilgimi çekti. Hani güzel mi işlemişler yoksa kötü mü işlemişler? Hani gerçekten feminist bir roman mı? Hani ne bu? <laughs> Bu nedir? Bu yüzden ilgimi çekip almıştım. Hatta bayağı merak ederek almıştım. Kapağı da çok güzel. Ama asla okumadım. Çünkü dediğim gibi fantastik ve romantik kitaplar o kadar çok ilgimi çekiyor ki artık diğer kitaplara biraz sıra zor geliyor ama bu kitabı da kesinlikle okumak istiyorum. Hala merak ediyorum. Yani güzel işlemişler mi? Konusu nasıl? Olay ne oluyor? Yani ne oluyor hiç fikrim yok. Sadece ne güç kadınlarda olsaydı başlığı altında bir hikaye okuduğumuzu biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden çok merak ediyorum. Bunu da o en yakın zamanda okumam lazım. Şimdi de göstereceğim seri romantik bir seri. Bu serinin son kitabı bende yok. Yani ilk iki kitabı almıştım ve seversem son kitabı alırım diye düşündüm ama 3 yıldır başlamadığıma göre nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Bu seriyi aldığım zamanlar sadece romantik, yani içinde hiç komedi olmayan, şey olmayan romantik serileri sevdiğim, kitapları sevdiğimi sanıyordum. Sonra öğrendim ki sevmiyormuşum. <laughs> Yani böyle bir romantik komedi tarzı kitapları daha çok seviyorum ya da gerçek hayattan böyle kesit gibi olan kitapları seviyorum. Yani böyle daha ağır ağır direkt romantik olunca sanırım sevmediğimi düşünüyorum ama yanılıyor da olabilirim. Çünkü hala sonuçta tam olarak ne sevdiğimi keşfetmekte olan bir insanım ve büyüdükçe de tam olarak ne sevdiğim her zaman değişiyor. Yani tam ben böyle keşfediyorum ve değişiyor. <laughs> Bu yüzden asla emin olamıyorsunuz. Yani ben en azından asla emin olamıyorum tam olarak hangi türü sevdiğim ama asla değişmeyen bir şey varsa o da fantastik sevdiğim. Ve aynı zamanda romantik komedileri sevdiğim. Bu iki tür Asla değişmeyen bir yani mutlak nokta. <laughs> Bu yüzden diğer türler hep böyle diyorum aha seviyormuşum, aa sevmiyormuşum. Yoksa seviyor muyum? Hani böyle çok değişen yani zamana göre bazı zamanlar bilim kurgu okuyasım geliyor deli gibi. Hep bilim kurgu okuyorum. Bazı zamanlar gidiyor o. Yani anlatabildiğimi düşünüyorum. Bence çoğu hep yani düzenli kitap okuyan herkesin buna benzer düşünceleri olduğunu düşünüyorum. Neyse çok konuştum. <laughs> 3 yıldır okumamı bekleyen romantik bir seri de Tut Elimi serisi. Bunları da yine aynı şekilde bir kitap fuarından 10 tanesini 10 liraya almıştım. Serinin 3 kitaplık bir seri, kalın kitaplar yani 3 kitap boyunca bu kadar kalın boyunca romantik ne anlatılıyor olabilir? Merak içindeyim. Ama aynı zamanda çok dram, böyle ağır ağır dramsa seveceğimi düşünmüyorum. Ben dram okumayı sevmiyorum. Dram izlemeyi sevmiyorum. Dram hiç sevmediğim bir tür. Bu yüzden biraz gözümü korkutuyor yani. Çünkü bunlar kaç sayfa? 470 sayfa bu mesela. Bu 510 sayfa. 3. kitap da bunlar kadar kalın. Yani 500 sayfa desek 1500 sayfa. Sadece romantik. Ne anlatılıyor olabilir? Biraz endişeliyim. Bu yüzden 3 yıldır bekletiyorum bu kitapları. Ama çok da ilgimi çekmişti. Yani kapakları çok ilgimi çekmişti. Bilmiyorum. Ve bir zamanlar insanların okuduğu bir seriydi. Hatırlıyorum bir iki kişi de gördüğümü bu seriyi ama işte yorumları hatırlamıyorum ne yazık ki. Yine en yakın zamanda okumam lazım. Hala ilgimi çekiyor çünkü. Sadece daha fazla ilgimi çeken kitaplar hep araya giriyor. Ve devam ediyorum. Şimdi size gerçekten artık okumam lazım olduğuna inandığım bir seri göstereceğim. Çünkü bu seri fantastik bir seri. İlk gün, yani bu seriyi ilk aldığım günkü kadar merak ediyorum. Ama nedense hiç okumadım. Hala okumadım. 3 yıldır niye hala okumadım hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani gerçekten bilmiyorum. Çünkü çok merak ediyorum ve hep olumlu yorumlar aldığım bir seri. O da Karanlık Zihinler serisi. Eminim görmüşsünüzdür. Hatta filmi de çıktı ama sonra sanırım devam ettirmediler. İlk kitap Karanlık Zihinler. İkinci kitap Buz Kapanı. Üçüncü kitap Ateş Çemberi. Ve bir de böyle novellası var. Ara kitap Karanlığın İçinden diye. Bu seri bir zamanlar çok popülerdi. Ama herkes okudu ve sonra popülerliği gitti. Çünkü yani dediğim gibi benim dışımda fantastik seven herkes bir ara okuyordu bu seriyi. İkinci kitabın çok sevilmediğini biliyorum. Onun dışında başka hiçbir şey bilmiyorum. Bir de fantastik olduğunu biliyorum. Üzerindeki yazılar çok ilgimi çekiyor. Bir de kapak tasarımları çok ilgimi çekiyor. Burada şey yazıyor. En parlak zihinler en karanlık olanlardır. Bu da bir son değil, sonun başlangıcı yazıyor. Yani tasarım, kapak tasarımı açısından ve fantastik olması açısından bir de böyle kalın kalınlar, yani 500 sayfadan büyük hepsi çok ilgimi çekmişti ve hala çekiyor. Bu yüzden bu seriyi bu yıl okumak istiyorum. Yani artık 4. yılına girmesinler <laughs> istiyorum.
Bunları da bu arada kitap fuarından 10 liraya almıştım. Ben hep kitap fuarından 10 liraya aldığım kitapları 3 yıldır bekletiyorum yani. Ama ilgimi de çektiği için aldım. Niye böyle oldu hiç fikrim yok. Bu seriyi okuduysanız lütfen bana düşüncelerinizi yazın. Bu seriyi bu yıl en yakın zamanda okumak istiyorum. Hatta sanırım bugün gösterdiğim, bu videoda gösterdiğim kitaplar arasından en yakın zamanda okuyacağım seri sanırım bu. Eğer biri başka bir kitap hakkında aklımı çelmezse. Çünkü yani türü, konusu aşırı sevdiğim tarzda bir konusu var. Bu yüzden okumam lazım artık. Ve okuyacağıma inanıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere kitaplar bitmiyor. <laughs> Çok büyük bir utanç kaynağı. Şimdi göstereceğim tür aslında yeni yeni tekrardan böyle bir sevgi kazandığım bir tür. Yani bu aralar çok severek okuduğum bir tür. O da korku gerilim türü. Bu kitapta Söylemeyeceğine Söz Ver. Bu yazar Jennifer McMahon. Doğru okuduğumu hiç düşünmüyorum ama bu yazar. Gerilim korku türünde çok çok duyduğum, adını duyduğum bir yazar. Ama yorumlar genellikle çok olumlu ya da çok negatif değil. Yani yorumlar nötr ama isim olarak çok duyduğum bir yazar. Bu yüzden 3 yıl önce bu kitabı almıştım. Söylemeyeceğine Söz Ver. Ve tam böyle sevdiğim korku filmleri tarzında bir havası olduğunu inanarak aldım. Ve hala inanıyorum ama bir yorum okudum. Ve arkasında da yazıyormuş aslında. <laughs> Ben dikkat etmemişim ama bu korktukları şey, yani esas kitabın korku havası veren bir hayalet mi ne, öyle bir şey var. Tam olarak emin değilim, okumadım çünkü, ama buna patates kız diyorlar. Ve ismi patates olan, patates kız olan bir hayalet ya da artık her neyse, ondan ne kadar korkarak okuyabileceğime emin değilim. Ve bu yüzden kitabı 3 yıldır bekletiyorum. Eğer ismi patates kız olmasaydı, herhangi bir şey olsaydı, ya büyük ihtimalle çoktan okumuştum. Çünkü çok ilgimi çekiyor. Dediğim gibi tam bir korku filmi havasında ve ben korku filmlerine bayılıyorum. Özellikle böyle işte Korku Odası, Ruhlar Bölgesi, Annabelle, onun gibi yani böyle ruhani böyle hayaletlerin olduğu korku filmlerine bayılıyorum. Ve bunun da konusu çok tam bana onu anımsattı yani. Kapağı falan da. Ama işte o patates kız ne? Patates kız... Ama okumak istiyorum, okuyacağım yani. Zaten çok kalın da değil, ince bir kitap. Belki çok kötü değildir. Yani belki korkutabilir beni. Ya da belki korkutmasa da kitabın atmosferi çok hoşuma gider. Mesela bazı korku kitaplarını beni korkutması için değil de yarattığı atmosfer için seviyorum. Öyle de olabilir. O yüzden yine bu yıl okumak istediğim kitaplardan biri bu. Yine fantastik bir seri var elimde ama bu seri ne zaman okurum hiç fikrim yok. Çünkü ilk aldığı zamanlar popülerdi ama çok fazla olumlu yorum görmedim. Ve neden aldığım hiçbir fikrim yok. <laughs> 3 yıldan uzun süredir kitaplığında duruyor öyle. Hatta ikinci kitabı daha yeni çıktı. Yani yayın evi bile bu kitabın varlığını unutmuştu sanırım. O da Kan ve Tuz. İkinci kitapta Külün Kalbi.
Bu kitabı görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Çünkü bir ara popülerdi ama yıllar yıllar sonra devam kitabı çıktı ve devam kitabı dünyanın en ince kitabı. 200 küsur sayfa, 210 sayfa. Gerçekten çok ince. Bu yüzden yani böyle beklentim azaldı biraz. Yani çok heyecanlıydım ve heyecanım düştü kitap hakkında. Bu yüzden de başlayamadım. 3 yıldır kitaplığımda bekliyor. Özellikle bu kitap bekliyor. Bu dediğim gibi bu daha bir tık daha yeni çıktı ama bu kitap 3 yıldan uzun süredir kitaplığımda bekliyor. Çok ilgimi çekerek almıştım. Çünkü fantastik ve romantik, korku, gerilim türlerinin birleşimi gibi bir hava aldım kitaptan. Ama hala okumadım. Bilmiyorum. Çünkü arkasında şey yazıyor. Aşık olduğunuz zaman derin bir okyanusa yüreğinden bir parça söküp atmış gibi hissedeceksin. Seni sarıp sarmalayan tek şey kan ve tuz olacak. Yani vaat edilen atmosfer çok hoşuma gitti. Yani ilgimi çekti. Ama sonra bilmiyorum ne oldu yani. <laughs> Bunun bu kadar kısa olması da biraz beni hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Çünkü genellikle devam kitaplarının çok kısa olması nedense bende garip bir his yaratıyor. Hiç fikrim yok neden. Ama bunu da en yakın zamanda okumam lazım. Çünkü hala merak ediyorum. Bu yüzden okumak istiyorum. Bütün video bu zaten yani. Bu kitapları hala merak ediyorum. Bu yüzden okumam lazım. Bu yüzden beni gaza getirin. <laughs> Şimdi göstereceğim kitap polisiye türünde bir kitap ve ben de bu kitabı aldığım zamanlar polisiye türünü sevmediğimi bilmiyordum. <laughs> Bu kitabı aldım çünkü polisiye türünü seviyorum sanıyordum. Ve sonra öğrendim ki ben polisiye türünü sevmiyormuşum. Hala sevmiyorum. Ama bu kitabın konusu hala ilgimi çekiyor. Bu yüzden yani satmayı ya da başka birine vermeyi düşünmüyorum. Okumak istiyorum, ilgimi çekiyor. Ama polisiye türü olduğu için de aynı zamanda asla elim gitmiyor kitaba. O da Unutulmuş Kızlar. Kısacık bir kitap aslında. Çok güzel ayracı falan da var. Yabancı yayınlarının zaten bu yüzden tasarımı mükemmel. Ve gerçekten seveceğime inanarak almıştım. Konusu çok ilgimi çektiği için almıştım. Ama asla elim gitmedi. Asla okuyamadım. Okumak istiyorum artık. Yani bilim kurgu belki de severim sonuçta. Ay, bilim kurgu nereden çıktı? Polisiye ama belki severim çünkü kısa. Benim polisiye kitaplarını sevmememin nedenim böyle hiç olay olmuyormuş gibi hissettiriyor olması. Yani ipuçları arıyoruz ama bir ipucunu bulana kadar, katili bulana kadar böyle sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi hissediyorum. O yüzden çok sevdiğim bir tür değil polisiye. Ama belki bunu severim. Bunu bilemem sonuçta. Belki de polisiye sonradan sevdiğim bir türe dönüşür. Bu yüzden bu kitabı da en yakın zamanda okumak istiyorum. Okursam devam kitapları da var. Yani bir seri ama her kitap farklı bir olay anlatıyor bildiğim kadarıyla. Bence sevme ihtimalim var. Kendime inandırıyorum. Seni seveceğim. Şimdi göstereceğim kitap da eminim hepinizin bir zamanlar elinde olan bir kitap. Eminim yani çok, eğer 5-6 yıldır kitap okuyorsanız bu kitabı mutlaka almışsınızdır, almayı düşünmüşsünüzdür ya da okumuşsunuzdur. Çok eminim.
O da Eleanor ve Park. Bu kitap bir ara o kadar popülerdi ki. O anlatamam yani, böyle aynı yıldızın altında tarzında bir popülerliğe sahipti. Ve ben de 3 ya da hatta 4 yıl önce bu kitabı aldım. Ama sonradan aslında o kadar da ilgimi çekmediğini <laughs> fark ettim. Ve okumadım. Ama artık okumak istiyorum. Çünkü gençlik ve romantik bir kitap. Aslında tür bakımından ilgimi çekiyor. Ama bilmiyorum. Rainbow Rowell Asla Vazgeçme serisi dışında çok fazla sevilen bir yazar değil. Yani şöyle, Rainbow Rowell'in kitaplarını bir kesim her yazdığı her kitabı çok seviyor. Bir kesim de hiçbir kitabını sevmiyor. Ben de Asla Vazgeçme dışında Fangirl kitabını okumuştum ve yani böyle ortalama bir kitaptı. Daha çok kapağı hoştu. Bir de Fangirl sayesinde Asla Vazgeçme serisini tanımıştım. Bu yüzden ortalama bir kitaptı. Yazarın Asla Vazgeçme serisi benim en sevdiğim serilerden biri. Yani Jump Shot serisiyle eşit değerde sevdiğim bir seri. Bu yüzden bu kitabına şans vermek istiyorum. Yani hala istiyorum. Çünkü konusu da ilginç. Tasarım falan çok hoş. Zaten ince bir kitap. Bu yüzden sevme ihtimalim varsa okumak istiyorum. Yani okumam lazım. <laughs> Ama işte 3 yıldır asla elim gitmedi. Ama işte 3 yıldır asla elim gitmedi kitaba. İnşallah yakın bir zamanda gidecek. <laughs> İnşallah. Umuyorum. Ve bu videonun son kitabına geldim. Neyse ki daha fazla kitap yok beni 3 yıldır bekleyen. <laughs> Yani olmasın artık, mümkünse kitapları 3 yıl bekletmeyeyim. Bu da bir bilim kurgu kitabı. Dediğim gibi bilim kurgu da yine bazen sevdiğim, bazen böyle full bilim kurgu okuyasım geliyor. Bazen de uzun bir süreliğine hiç elime almıyorum. Ve bu sefer bu uzun bir süre 3 yıl <laughs> oldu. 3 yıldır bilim kurgu yani böyle çok nadir okuduğum bir seriye dönüştü. Ama bu kitabı hala çok merak ediyorum. O da Mars'tı. Yine eminim hepinizin bildiği bir kitap. Çünkü bir ara çok popülerdi, aşırı popülerdi. Ve bu yüzden merak ediyorum. Yani herkes seviyorsa belli ki güzel bir kitap. Yani benim de seveceğime inandığım bir kitap. Ama işte bilim kurgu olması ve içinde bir sürü bilimsel bilgi var diye biliyorum. Yani bilimsel bir kitap diye biliyorum. Bu yüzden biraz beni geriyor. Ama aynı zamanda da merak ediyorum. <laughs> Bu yüzden bilim kurgu okuma isteği geldiğinde bu kitabı hemen okuyacağım. Çünkü zaten 2014'ün en iyi bilim kurgu romanı seçilmiş Goodreads tarafından. Yani demek ki gerçekten güzel bir kitap. Güzel olması lazım. İnanıyorum güzel olacağına. Bu yüzden bunu da bu yıl okumak istiyorum. <laughs> Bu kitapların hepsini bu yıl okuyabileceğimi düşünmüyorum ama birkaç kitabı bu yıl okuyacağım bence. Artık dördüncü yıllarına girmeyeceklerine inanıyorum. İnanmak istiyorum. Ve video bu kadardı. Dediğim gibi bu kitaplar hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ve aynı zamanda eğer bu kitapların hiçbirini okumadıysanız, bu kitapların hiçbiri hakkında hiçbir bilginiz yoksa da en çok ilginizi çeken hangisiyse bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Ama ben %99 en yakın zamanda Karanlık Zihinlere başlayacağım. Bu gösterdiğim kitapların arasında sanırım en çok merak ettiğim Karanlık Zihinler.
İkinci kitap çok sevilmese de ben seriyi seveceğime inanmak istiyorum. Ve bu kadar yani <laughs> düşüncelerim bu kadar. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer benim okuduğum kitapları daha yakından takip etmek istiyorsanız aşağıya Instagram yani Bookstagram hesabımı bırakıyorum. Zaten YouTube hesabımla aynı isme sahip, Kitap Okuyan Bir Hayal. Beni Instagram'da bulup takip edebilirsiniz. Mutlu olurum. <laughs> Orada çok sık, çok aktifim. Yani hep aktifim. Gayet güzel bir şekilde şey yapabiliriz yani. Kitaplar hakkında konuşabiliriz. Okuduğum kitapları takip edebilirsiniz. Eğer sizin bir Bookstagram hesabınız varsa ben sizin okuduğunuz kitapları takip edebilirim. Yani güzel bir etkileşim içinde olabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.